Pizza isteyen var mı? Ve pizzacınız kapınıza kadar geldi efendim. Herkese merhaba. Ben Onur, Onur Oztel TV'ye, Onur Oztel kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Elimde görmüş olduğunuz pizzaları yaptım bugün. Tarifini de tabii ki paylaşacağım. Hadi o zaman çok fazla uzatmadan sizi tarifimle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak pizza yapmak için malzemelerimizi bir gözden geçirelim. Unumuz burada, yaklaşık yarım kilo. Yaş mayamız var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Tuzumuz var ve suyumuz var. Ne yapıyoruz? İlk unumuzu yoğurma kabımızın içerisine boşaltıyorum. İçerisine şekeri ilave ediyorum. Yaş mayamı koyuyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Ve suyumdan kıvama göre ara ara boşaltacağım şekilde ilave edip karıştıracağım. Yavaştan sonra elime yoğuracağım. Biraz evvel bir bulanıklık oldu. Onun için özür dilerim. Şimdi tekrardan ben söylemek istiyorum hamurun içerisinde ne var diye. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker, yarım kilo kadar un, yaş maya, tuz ve su ilave ettim. Bu hamurdan isterseniz evde pide de yapabilirsiniz. Ama biz pizza yapacağız. Ve çok az da zeytinyağı içerisine koyuyorum ve yoğurmaya başlıyorum tekrar. Fark ettiyseniz yarım kilo unun hepsini boşaltmadım. Yavaş yavaş ilave ediyorum çünkü kıvamı tutturmak için. Şu anda tam böyle istediğim kıvama hamurumuz geldi. Şöyle biraz elimle hamuru iyice yoğurayım ve kabımızın içerisine alıp mayalanması için ağzını sıkıca kapatıyorum ve beklemeye alıyoruz. 15 dakika bekledik ve biraz şimdi un ve hafiften zeytinyağı ilave edeceğim. Biraz daha yoğuracağım.
Ve pizza açmak için hazır kıvama getireceğim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen istediğim hamur kıvamına geldi. Şimdi bu iki tane çıkar bundan. Şöyle birini ayırayım. Birini de açmak için hemen başlayalım istiyorum. Pizza hamurlarımı açtım ve şimdi şöyle kenarlarını iyice büzüyorum ve içeriğine malzemelerimi koyacağım. Hem de taşmasın hem de dışarıdan kıtır kıtır olsun istiyorum. Güzel bir şekil almış oldu şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt içerisinde fırın tepsimin içerisine birinci pizzamı alıyorum. İlk olarak şöyle domates püresini, sosunu artık siz ne kullanmak istiyorsanız sürüyorum. Rendelenmiş taze kaşar, mozzarella peyniri, Şöyle bol kaşarlı olsun. Kekik. Aynı şekilde ikinci pizzamızın da şöyle kenarlarını diğeri gibi yapıyorum. Ve yine domates sosumu ve yine domates sosumu şöyle güzelce yedirip önce taze kaşar, sonra mısır ve bunun içerisine de şöyle hindi füme göğüs koyuyorum. Ve böyle hindi etli bir pizza olsun istedim. Siz isterseniz salam, sucuk veyahut da ton balığı ne istiyorsanız onu ilave edebilirsiniz. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Ve bunu da fırına yolluyorum. Evet arkadaşlar, şöyle saçımı da düzelteyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlere evde nasıl pizza yapılır bunu gösterdim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım tarif de hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ki ben video koyduğum zaman siz de haberdar olun diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.